Müslüman basiret ve hikmet ile hareket eder. Müslüman basiret ve hikmet ile hareket eder. Şimdi o Zeyd İbni Erkam olayı peygambere aktarınca Ömer de orada dinliyordu ve Ömer dedi ki ey Allah'ın Resulü, şu münafığın öldürülmesini emret. Bunu söyleyince Allah Resulü kabul etmedi. Bunu geri çevirdi. Niye? Sebep neydi? Bir, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam böyle hani insanların Muhammed ashabını öldürüyor diye düşünmelerini istemedi. İki, toplumsal bir fitnenin oluşmasını istemedi. Allah Resulü bu iki sebepten ötürü bunu reddetmiş oldu değil mi? Yani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şimdi o dönemde böyle bir şey yapsa çok yanlış anlaşılacak. Niye? Zaten o dönemde bir kaos ortamı var değil mi? Zaten bir güven ortamı yok. Zaten diğer kabileler arasında böyle hani çelişkiler, böyle işte karmaşıklar, böyle düşmanlıklar çok var. Ve Allah Resulü de böyle bir dönemde, böyle bir vakada ortaya çıkmış, insanları selamete çağırıyor. İnsanları emniyete çağırıyor. İnsanları güven ortamına çağırıyor. Doğru mu? Şimdi eğer şayet Allah Resulü Aleyhisselam böyle bir ortamda kalsa ve o adamı öldürse, şimdi dış göz o adamın münafık olduğunu anlar mı? Anlamaz. Dışarıdan baktığında o adam da Resulullah diyor. Zeyd İbni Erkam da Resulullah diyor. O adam da namaz kılıyor. Sa'd İbni Muaz da namaz kılıyor. O adam da peygamberle beraber bazen cihada katılıyor. Usayd İbni Hudayr da peygamberle beraber cihada katılıyor. Yani böyle dışarıdan bakıldığında o ve Resulullah'ın ashabı bir gibi görülüyor. Aynıymış gibi görülüyor değil mi? Dışarıdan bir göz peygamber onu öldürdüğünde bu farkı anlamayabilirdi. Münafık olduğunu bilemeyebilirdi ve haliyle böyle bir şey olsaydı ona diyecekler ki Muhammed'e güvenilir değil. Muhammed'e kaostan besleniyor. Diğer o kabilelerde, diğer o liderlerde nasıl bir güven söz konusu değilse Muhammed'e de böyle bir güven söz konusu değil diyerek ne yapacaklardı? Bu minvalde insanlar uzaklaşacaklardı ve haliyle de Allah Resulü emniyete çağırıyorken bu sefer o daveti tamamıyla baltalanmış olacaktı ve insanlar artık buna icabet etmeyecek. Peygamber hakkında çok daha büyük bir fitne söz konusu oluşacaktı ve bu fitne de bütün toplumu saracak bir hale gelmiş olacaktı. İşte Allah Resulü de aleyhissalatü vesselam da burada o dış gözleri önemsedi, fitne oluşmamasını istedi ve onun için de yani hani öldürmeyi hak eden bir insan olsa da tabi şer'i olarak da yerine gelmemişti. Buna rağmen ne yapmış oldu? Alttan aldı, tahammül gösterdi, göz ardı etti ve o adama karşı böyle bir muamelede bulunmadı. Şimdi ben burada bir hususa temas etmek istiyorum. Şimdi bazen maalesef bu gibi üzücü örnekler bizim camiamızda yaşanabiliyor. Yani biz Müslümanız diyoruz, tevhid ehliyiz diyoruz ama maalesef bu minvalde üzücü örneklerle karşılaşabiliyoruz. Yani camiamızda gerek bazen hoca kesimi olsun, gerek bazen böyle avam kesimi olsun, maalesef hoş olmayan tutum sergilenebiliyor. Maalesef bazen Müslümanlara yakışmayacak tavırlar sergilenebiliyor ve maalesef böyle insanların da şahitlik etmiş olduğu, dış gözlerinde şahitlik etmiş olduğu, insanların da kendilerine tanıklık etmiş olduğu alanlarda, meydanlarda, kameraların karşısında, sosyal medyalarda birbirlerini itham edebiliyorlar. Birbirlerini kırabiliyorlar. Birbirleri haklarında maalesef üzücü şeyler paylaşabiliyorlar. Birbirleri hakkında maalesef üzücü tavırlar sergileyebiliyorlar. İşte burada Allah'tan korkmak lazım. Yani hem bu hocalara hem de bu kardeşlere bu minvalde şunu söylenmesi lazım. Yani Allah'tan korkulması lazım. Şimdi burada özellikle bakın diyeceğiz ki yani Müslümanların hiç münafıklar kadar değeri yok mu? Bugün bu kardeşlerimizin hiç şu münafıklar kadar değeri yok mu? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onlar münafık olmalarına rağmen ne yapabilmiştir? Onlara tahammül gösterebilmiştir. Onları göz ardı edebilmiştir. Peki biz niye Müslüman olmasına rağmen kardeşlerimizin hatalarına tahammül edemiyoruz? Niye göz ardı edemiyoruz? Veya Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onlar münafık olmasına rağmen sırf davet zarar görmesin diye onlara karşı kulağını tıkayabilmiştir. Onları alttan alabilmiştir. Peki biz bugün niye sırf davet zarar görmesin diye gözümüzü kapatamıyoruz? Niye kulağımızı kapatamıyoruz? Biz niye alttan alamıyoruz? Allah Resulü bize bunu öğretmedi mi? Allah Resulü davet zarar görmesin diye yeri geldi münafıkları göz ardı etmedi mi? Etti. Biz peki niye Müslümanı göz ardı edemiyoruz? Biz niye bizimle aynı olan, aynı akide sahip olan, Müslüman olan, kardeşimiz olan, bizim camiadan olan birisini niye alttan alamıyoruz? Bu minvalde düşünmek lazım. Bu yani böyle yapmış olduğumuz bir tutum maalesef bu çok zarar verici olabiliyor. Ve bugün de bakın yine aynı bir ortam var. Değil mi? Mesela bakın bugün Türkiye'de insanlar cemaat ve tarikatlardan rahatsızdırlar. Cemaat ve tarikatları sevmiyorlar. Niye? İşte bu tarikatlarda kaos var, karışıklık var. Biri ona saydırıyor, diğeri ona saydırıyor. Kim ne yapıyor bilmiyoruz. Hepsi birbirlerine karşı düşmandırlar diyerek bu minvalde zaten bunları eleştiriyorlar değil mi? Zaten bugünkü cemaatler, tarikatlar eleştiriliyorlar ve biz de böyle bir vakada çıkmışız. İnsanları uyuma, insanları böyle hani emniyete, selamete, daha hayırlı bir yola davet ettiğimizi söylüyoruz. Şimdi böyle bir ortamda biz de insanlara karşı böyle yaptığımızda, biz de Müslümanlara karşı, yani Müslümanları hedef aldığımızda, Müslümanlara itham ettiğimizde, Müslümanlara karşı bir düşmanlık sergilediğimizde aynı şey bizim için de geçerli olmaz mı? Yani dışarıdan bakan bir göz, bunlar da aynı diğer tarikatlar gibidirler, bunlar da aynı diğer cemaatler gibidirler demezler mi? Siz de karmaşık bir yapısınız, siz de kaos içerisindesiniz, siz de uyumsuzluk içerisindesiniz, sizin de birbirinizle ittifakınız söz konusu değil demezler mi? Derler değil mi? Ve bu şekilde maalesef bize karşı bu bakış açısına sahip olmuş olurlar ki olurlarsa da haklı olmuş olurlar. Çünkü şöyle dışarıdan bakıldığında yani onlar aramızdaki ihtilafları anlamayabilirler. Veya işte birbirimize reddiye vermiş olduğumuz konularda onlar bu minvali anlamayabilirler ve anlamadıkları için de bu şekilde ne yaparlar? Bu şekilde bizim de diğerlerinden farksız olduğumuzu düşünürler ve uzaklaşmış olurlar. O zaman Bizim yapmış olduğumuz bu tutum bir, bize zarar veriyor. Müslümanlara zarar veriyor. İki, dışarıdan bakan gözlere güvensizlik hissi veriyor. Üç, ve bu İslam düşmanlarını sevindiriyor. Bu tevhidin düşmanlarını sevindiriyor. Bu İslam'a düşmanlık eden insanlara aslında bir koz vermiş oluyor. Ve onlar da içten içe seviniyorlar ki bazen görüyoruz. İşte tevhid ehlileri de birbirlerine düşmüşler. Onlar da bakın işte nasıl birbirlerini yiyorlar diyerek maalesef böyle Müslümanları eleştirebiliyorlar. O zaman Müslümanların bu minvalde dikkat etmeleri gerekiyor. Müslümanların bu minvalde basiret ile hareket etmeleri gerekiyor. Ben bir kardeşim ile ihtilafım olsa bile bunu meydana taşımayacağım. Bunu sokağa taşımayacağım. Bunu kameraların karşısına taşımayacağım. Bunu sosyal medyaya taşımayacağım. Olabilir. Bir Müslümanla aynı düşünmeyebiliriz. Bazı noktalarda farklı düşünebiliriz. İhtilafımız söz konusu olabilir. Ama bu Müslümanlar ile ihtilafımız Müslümanlar ile aramızda kalması gerekiyor. Niye başkaları buna şahitlik etsin? Niye ulu orta yerlere dökelim? Niye başka insanlar da bundan haberdar olsunlar? Çünkü biz bunu yaptığımızda bu ciddi bir zarar getiriyor, ciddi bir götürüsü var. Yani bize hiçbir getirisi yok. Hiçbir faydası yok. Mesela şöyle Müslümanların böyle çekişmelerine, atışmalarına, ihtilaflarına, cedel ortamlarına bakıp hidayet bulan insanlar olabiliyor mu? Hayır. Yani bu camiden sadece nefret etmiş oluyorlar. Sadece soğumuş oluyorlar ve sadece dış gözler değil, Müslümanlar bile etkilenebiliyor. Müslümanlar bile fitneye düşebiliyorlar. Yani falanca hoca niye falanca hocayla kapışmış olsun? Falanca Müslüman niye falanca Müslümana reddiye vermiş olsun? Bir Müslüman bir paylaşım yaptığında velev ki seni eleştiriyor olsa bile niye altına girip bir şey yazacaksın ki? Niye sen üzerine başka bir şey ekleyeceksin ki? Yapma. Birisi bir hata yaptığında, birisi Müslümanlara karşı böyle uygun olmayan bir tutum sergilediğinde sen yapma, sen karşılık verme, yanlışa yanlış ile cevap verme ve Müslümanlara arasındaki o ittifakı zedeleyen hani bu gibi bir tutumda kesinlikle bulunma. Çünkü böyle bir şey dediğimiz gibi yani bu hem bize, davetimize zarar vermiş olur, hem dışarıdan bakan gözlere karşı yani bu Müslümanlar da güvensizdirler, bunlar da işte hani birbirlerine girmiş insanlardırlar diye bunu dedirtmiş olur. Hem de bu İslam düşmanlarını sevindirmiş olur. Onun için bu minvalde kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Davetin maslahatı, İslam'ın hayrı için basiret ile ve hikmet ile bizim hareket etmemiz gerekiyor.